Herkese merhabalar. Bu videomuzda Yay burcunun Temmuz ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz yaysa bu falı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer burçları da astrolojik sırayla giderek yorumluyorum. Burcunuz yay değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Koç'tan başladım. Yay'a kadar geldim. 3 burcumuz kaldı. Onları da bakıp tamamladıktan sonra Temmuz ayı kahve fallarına da başlayacağım. Sizler de kanalımla ilk kez karşılaşıyorsanız eğer takipte kalmak için abone olmayı, videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen sözümü daha fazla uzatmadan sizler için kartlarınızı seçerek yorumunuza başlamak istiyorum. Evet. İlk olarak yaylar Temmuz ayına bir bonkör başlıyor. Öncelikle şu var, bir para harcama isteği baskın gelebilir yaylar. Temmuz başı itibariyle biraz harcamalarınız artabilir. Burada şu da var ama bu hani farkında olmadan yapılan harcamalar değil. Aslında bilinçli harcamalar. Çünkü kendinize bir güvenin işareti aslında aynı zamanda. Yani tamam, ben bu parayı şu anda harcıyorum ama eninde sonunda o parayı tekrar kazanacağım biliyorum. Ya da şuradan para gelecek bir inancım var gibi bir durum. Bir şeyin sevinci de olabilir. Temmuz başlarında yaşayacağınız bir mutluluktan dolayı da para harcama isteği birazcık artabilir açıkçası. Ama dediğim gibi Temmuz'un ilk haftası özellikle daha fazla böyle birazcık para harcama noktasında yoğun olduğunuzu görüyorum. Evet, ben size 9 kart seçmişim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, 10. kartınızı da seçeyim. Yani seçerken 10 tane seçtim zannettim. Tamam, 10. kartınızı da seçtim. Sorun yok, devam ediyoruz. Evet, ikinci kartınız der ki birazcık kendinizi psikolojik olarak gelgitli hissedebilirsiniz arkadaşlar. Temmuz'un yine ilk 10 günü içerisinde. Evet, yani şöyle söyleyeyim, hem iyisiniz hem de bir takım olayları da hatırlamak ve gelgitli hissetmek. Bak şöyle söyleyeyim. Aynı günün sabahından akşamına kadar değişen ruh haliniz olabilir. Sabah çok mutluyum, gülüyorum, eğleniyorum, akşamına bir hüzün çöküyor gibi. Bu da yeni yaşanmış bir olaydan dolayı değil. Belirttiğim gibi daha önce sanki yaşamış olduğunuz şeyleri hatırlamak, bunun sizi hissel olarak etkilemesi gibi, gelgitli bir şeylerin aklınıza gelmesi, yoklaması gibi durumlardan kaynaklanıyor. Ve parlak fikirler. Arkadaşlar, çevrenize karşı oldukça dikkatli olacağınız ve gözünüzden hiçbir şeyin kaçmayacağı bir dönem.
Yani diyor ki fırsatlar size gelmese bile siz o gözlem yeteneğinizle fırsatları bulacaksınız yaylar. Temmuz'un ilk iki haftasından bahsediyor. Oldukça gözünüz açık, her şeyi çok ciddi anlamda keşfedip, fark edip, ele alıp harekete geçeceksiniz. Özellikle maddi konularda, iş konularında bak mesela iş arıyorsanız ya da bir takım maddi olarak yetersiz hissettiğiniz ve ne yaparım da ekstra para kazanırım gibi durumlarınız varsa özellikle bu konularda çok fazla araştırma da değil aslında, araştırmak da değil. Çevrenize baktığınızda cevapları bulabilmek, kendi içinizde bunu yaşayabilmek diyeyim. Yani kendiniz fark edeceksiniz. Görünenden farklı detayları görebileceksiniz kısaca. Ve der ki beklenilen haberler geliyor arkadaşlar. Güzel haberlerin gelişi var. Özellikle Temmuz'un ikinci haftasında çok yoğun bir haber trafiği olabilir. Güzel bir haberleşmeden bahsediyor. Şu da olabilir, iletişimi kestiğiniz, konuşmayı bıraktığınız birisi varsa tekrar bir iletişimin başlamasından da bahseder. Çünkü burada çok hoş bir iletişimin başlaması, sizi çok mutlu etmesi, hız kazanması, güzel haberlerin gelmesi gibi özellikle Temmuz'un ikinci haftasında öyle bir biriyle yapacağınız konuşmalar oldukça ilginizi çekecek ve hoşunuza gidecek der. Ve tam Temmuz ortası gibi önemli kararlar alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, gerçekten büyük kararlardan bahsediyorum. Öyle basit alelade değil. Hayır, ben böyle yapmak istiyorum, şimdi buna karar verdim gibi. Aslında şunu söyleyeyim, duygu geçişleriniz Temmuz başında, Temmuz'un ilk 10 günün içerisinde çok daha yoğun olacak. Ondan sonra yavaş yavaş daha oturan bir ruh hali dengesi duygusal olarak hissedeceksiniz ve bu da kararlarınıza hız kazanmasına yardımcı olacak. Çünkü duygusal olarak gelgitteyken çok fazla karar almayacak kadar makul bir durumda olacaksınız ama o duygusallık gittikten sonra, duygusal karmaşa gittikten sonra çok daha önemli kararlar vereceksiniz. Temmuz ortası gibi aldığınız kararların uzun vadedeki yaşamınıza olumlu etkileri olacak der. Kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili, hayatı yaşama şekliniz, tarzınızla ilgili önemli ve güzel değişiklikler yaşayacaksınız der. Zaten bakın enerji de değişiyor. Bakın yaylar Temmuz'un ortası itibariyle, yani yine Temmuz'un ikinci haftası bitip üçüncü haftasına başlarken yaşayacağınız bir mutluluk, bir kendinizi daha iyi hissetme, duygusal olarak stabil bir duygusal, yani güzel bir ruh halinde, pozitif ruh halinde kalabilmekten bahseder. Çok istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi de bu döneme denk gelebilir arkadaşlar. Temmuz'un ikinci ve üçüncü haftası özellikle bakın şu iki kartınız ve şu iki kartınız Temmuz'un ikinci ve üçüncü haftalarına tekabül ediyor ve o anlarda, o dönemde kendinizi çok daha iyi hissetmek. Çünkü devamındaki kartınızda güçlenmek.
Kendine güvenmek, özgüvenin artması, şöyle diyeyim, birçok konuda gerçekten kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Bir de şu var, çevrenizden görecekleriniz de sizin bu gücü çevrenize kabul ettirdiğinizi fark ettirecek. Yani istediğini alabilmek, hayattan, insanlardan, çevrenizden gerçekten Temmuz'un tam ortası söylüyorum, ikinci ve üçüncü haftası sizin için oldukça keyifli geçecek arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Ve devamındaki kartınızda bir yerden gelecek küçük bir para var diyor arkadaşlar. Temmuz'un yine 3. ya da 4. haftası, yani Temmuz'un ikinci yarısı itibariyle cebinize girecek küçük bir para. Fakat sizi mutlu edecek arkadaşlar. Miktarı hiç önemli değil. Ya daha sürpriz var bir para ya da gitti, kaçtı dediğiniz bir şeyin tekrar gelip sizi bulması gibi. Bu bir fırsat da olabilir. Maddi anlamda bir fırsat da olabilir. O gemiyi kaçırdım, daha bir daha karşıma çıkmaz, zamanında bu fırsatı değerlendirecektim dediğiniz bir şeyin tekrar karşınıza çıkması olabilir mesela bu. Ve yanındaki kartınız der ki dikkat edin arkadaşlar. Birileri arkanızdan iş çeviriyor olabilir. Temmuz sonları gibi özellikle bunu anlamak, fark etmek, çevrenizde bazı insanlara karşı daha dikkatli davranmanız gerekebilir. Çünkü burada şüphelendiğiniz bazı kişiler ve olaylar olacaktır. Ve Temmuz sonları da bazı konularda daha çok yardıma, desteğe, fikre ihtiyacınız olabilir. Tabii ki herkesten değil ama sizin için önemli olan, fikrine güvendiğiniz insanlardan destek almak ve paylaşım yapmak arkadaşlar. Hayatınızda olup bitenleri birilerine paylaşma arzusu yine Temmuz sonu gibi daha çok öne çıkacak. Ve bu dönemde daha paylaşımcı olacaksınız der. Ve ikinci destenizle devam ediyorum. Evet, ilk kartınız eğlence. Temmuz'un ilk haftasında böyle gireceğiniz bir ortam var mı? Kutlama, doğum günüdür, düğündür, dernektir bilmiyorum ama bir kutlama var arkadaşlar. Temmuz'un ilk haftasından bahsediyor özellikle. Burada Temmuz'un ilk haftasında eğer böyle bir kutlamam yok diyorsanız eğleneceğiniz bir durum yaşayacaksınız. Yani kutlamaya değecek bir durumun yaşanması. Tabii ki burada kutlamanız gerekmez ama sizin için çok hoşunuza gidecek güzel bir olayın gerçekleşmesinden de bahseder. İkinci kartınız tutku. İlişkilerle ilgili özellikle söylüyor arkadaşlar. Duygusal ilişkilerde çok yoğun bir çekim hissetmek. Karşılıklı bir çekim hissedeceksiniz arkadaşlar. Birileriyle demeyeyim yani ilişkiniz varsa direkt ilişkinizdeki kişi kimse tabii ki onunla bir yakınlık hissetmek. İlişkiniz yoksa da karşı tarafa oldukça çekici görünmek ve karşılıklı bir çekim alacağınız bir kişiyle karşılaşmak der. Temmuz ortalarına doğru, özellikle Temmuz'un ikinci haftası gibi, ortası gibi, ikinci haftası, üçüncü haftası gibi o dönemde çekiciliğiniz çok daha yüksek olacak ve duygusal ve fiziksel yakınlaşmaların da yoğun olduğu dönem olarak bu dönemi gösterir.
Üçüncü kartınız özlem arkadaşlar. Biraz eski defterleri açıp daha nostaljik bir hava oluşturabilirsiniz üstünüzde. Temmuz'un özellikle 3. haftasında, Temmuz'un ikinci yarısından bahsediyor. İlk yarısında daha stabil kalırken ikinci yarısında birazcık daha bu eski defterler, geçmiş anılar, belki bir kişinin kendini devamlı olarak kendisi de hatırlatabilir arkadaşlar. Eskilerden birisi sizi arayabilir, dönüş yapabilir, sizinle irtibat kurmaya çalışabilir. Bu da tabii ki üstünüzde böyle bir etki bırakır. Kendi durumunuza göre alabilirsiniz bunu. Son kartınız kıskançlık. Temmuz ayı biterken kıskanç davranışlar görebilirsiniz. Bak şurada da vardı. Temmuz'un sonlarına doğru demiştim. Niyetlere dikkat edin. Belli ki bazı sebeplerden dolayı kıskanılmaya başlayacaksınız. Kendinizi iyi hissedip etrafa pozitif enerji saçıp yükselmeye başladığınızda birileri elbette bunu kıskanacaktır arkadaşlar. Çünkü herkes iyi niyetli değil maalesef. Burada da tam olarak bu tarz bir kıskanç bir tavra maruz kalabilirsiniz. Dikkatli olun der. Evet. Üçüncü destenizden de kartlarınızı seçelim. Evet. İlk kartınız gurur. Bir kişiyle karşılıklı böyle gurur mu yaptınız arkadaşlar? Yani küstünüz, atıyorum ortada doğru düzgün bir sebep de yok ama ne siz arıyorsunuz ne o arıyor. Ne siz adım atıyorsunuz ne o adım atıyor bilmiyorum ama karşılıklı olarak bir gururdan doğan o iletişimi devam ettirememe. Yani şöyle söyleyeyim, aslında ikiniz de barışmak istiyorsunuz ya da ikiniz de tekrar konuşabilirsiniz. Öfkeniz geçmiş, kırgınlığınız geçmiş ama gurur yapmak gibi bir durum. Burada o yüzden bir kişiyle olan, mesela zaten barışacaksınız ama bu sürenin uzaması gibi bir şey olabilir. İkinci kartınız sadakat. Sadakat kartı tabii ki burada birinin size olan sadakatini ispatlaması. Özellikle ilişkiniz varsa duygusal ilişkilerde bu sadakati çok daha yoğun hissetmekten bahseder arkadaşlar. Mesela flörtleştiğiniz birisi varsa evet bu kişiye güvenebilirim hissini yaşamak. Ama tabii ki aşk hayatınızda böyle bir durum yoksa da genel olarak yakınınız olan birisine bu kişiye kesinlikle güvenebilirim mesajı alacağınız önemli bir olay yaşamak diyeyim. Bir bağlılıktan bahseder. Üçüncü kartınız öfke. Temmuz'un özellikle üçüncü haftası gibi arkadaşlar. Temmuz'un ikinci yarısından bahsediyor. Bir anda ani bir öfkeniz olabilir. Birilerine sinirlenebilirsiniz. Biraz daha ya şöyle öfke patlaması kadar büyük bir şey olması gerekmiyor ama daha çabuk sinirlenebilirsiniz. Ya da sinirinizi bozacak insanlarla daha fazla muhatap olabilirsiniz. Bunun etkisi de olabilir tabii ki. Son kartınız tasa arkadaşlar. Endişelenmek. Bu da Temmuz sonları gibi geleceğe yönelik çok yoğun bir enerji taşıyorsunuz. Daha doğrusu geçmiş enerjisinden çıkar çıkmaz sanırım hızlıca bir gelecek enerjisine geçiyorsunuz. Bu da sizi bir anda, çünkü sudan çıkmış balığa dönmek gibi, geçmişten çıkıp bir anda geleceğe düşünmeye başlayınca endişelenmek, kaygılanmak, sanki çok uzun zamandır geçmişte yaşıyormuşsunuz gibi bir his oluşturabilir. Daha geçici hisler arkadaşlar. Endişeleneceğiniz kadar bir durum yok.
Devam ediyoruz. Hadi bu kart da geldi madem, onu seçelim. Nedir bu kart? Ha, karga metaforuymuş. Karga metaforu arkadaşlar, birinden aynı sözleri duymaktan sıkılmak. Yani kendine bakmadan başkasını eleştiren bir kişi. Yani nasıl desem ya. Şimdi birisi, donanımlı birisi sizi eleştirirse o konuda mesela jüri üyesi gibi düşünün değil mi? Mesela bir şarkı yarışmasında jüri üyesi kim olur? Besteci olur, şarkıcı olur, müzik geçmişi olan birisi olur değil mi? Hiç müzikle alakası olmayan birisi orada jüri üyesi olup da sizi eleştirse, tabii ki herkes eleştirebilir. Herkesin belli başlı zevki vardı ama o konuda bilgisi olmadan beni eleştiriyor diye burada aynı böyle bir şey var. Kendisi o konuda bir yetkinliği, bir şey yok ama sizi eleştiriyor gibi. Buna bir tepkiniz olabilir. Temmuz ortası gibi duygusal bir etki olabilir. Aslında Temmuz ortası değil de tam biraz daha bu nostaljik dönem dediğim var ya. Evet, yani Temmuz'un 3. haftası gibi özellikle arkadaşlar biraz duygusal olmak, geçmişe gideceksiniz o dönemde demiştim. Geçmişte ilgili bir şeylerin canlanması, bundan kaynaklanan bir duygusal hava olabilir. Çünkü özellikle bir şeye üzülmek, yeni yaşanan bir şeyin etkisi değil bu. Son kartınız gökkuşağı, hayatınızın renklenmesinden bahseder. Temmuz sonları gibi özellikle bir yenilik yapmak hayatınız. Belki tarzınızda bir yenilik yapacaksınız. Belki hayatınıza yeni bir şeyler katacaksınız. İşte hobiler, yeni arkadaşlar, ne bileyim bu zamana kadar yapmadığınız yeni alışkanlıklar olabilir. Bunun gibi bir hayatınızı güzelleştirmek, renklendirmek, bu tarz durumlar olacak. Ve son desteniz. Bu destenizden de 3 kart seçerek açılımımızı tamamlıyoruz. İlk kartınız gizlenmek arkadaşlar. Kendinizi biraz daha geri çekebilirsiniz arkadaşlar. Temmuz başları birazcık daha insan ilişkilerinizde, daha doğrusu iletişiminiz tabii ki tam gaz devam edebilir. Ama burada kendini çok fazla açmamak, bazı şeyleri daha gizlemek, söylememek, dur bakalım bir önümü göreyim ondan sonra gibi bir etki olabilir. Temmuz ortası gibi iyileşmeden bahseder arkadaşlar. Sadece hastalığın iyileşmesi değil, sizi üzen bir şeyin artık üzmemesi ya da bu konuda artık daha güçlüyüm diyebilmek de bir iyileşmedir. Evet, Temmuz ortasında kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Hem fiziken hem ruhen hem psikolojikmen daha iyi hissetmekten bahseder. Ve son kartınız ise adalet arkadaşlar. Temmuz ayı biterken diyor sizi rahatlatacak bir adalet, ilahi adaletten bahseder. Evet, bana haksızlık yaptı ama onun da yanına kalmadı diyeceğiniz, ya gerçekten bunu kabul edeceği bir şey olacak ya da kabul etmese bile kendisi de benzer bir şey yaşayarak bunun bedelini ödeyecek demektir arkadaşlar. Ama bir şekilde sizin rahatlamanız var. Öyle ya da böyle sizi rahatlatacak durumlardan bahseder.
Ve son olarak bu cümlelerimle de Yay burcunun Temmuz ayı tarot açılımını burada tamamlıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.